Yanımızda e, sanatçımız, Urfalı sanatçı, daha doğrusu Ova'dan bir sanatçı İsmail Bağış var. Kendisi Türkçe öğretmeni aslında. E, genç bir sanatçı, bin dokuz yüz doksan altı doğumlu, yirmi altı yaşında genç bir sanatçımız İsmail Bağış, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Ali Bey, sağ olasın.
İsmail Bağış, biz sizden bunu beklemiyorduk aslında.
Evet. Doğrudur.
Yani bir Türkçe öğretmeninin önce bir kitap yazması, e, bir kitap da yazmıştı İsmail Bağış Ayasofya ile ilgili.
Evet.
Geçen yıl galiba Ayasofya açıldığında yazdınız bu kitabı, değil mi?
Evet. Evet, ona özel olarak doğrudur.
Ona özel olarak yazdınız. Daha sonra da bir e, müzik sektörüne hızla bir şekilde girdiniz ve e, söylediğiniz şarkı bir saat içerisinde yaklaşık on binlerce kez tıklandı ve gerçekten de müzik e, sektörüne hızlı bir giriş yaptınız.
Evet.
E, nasıl aklınıza geldi bu?
Ya şöyle söyleyeyim, e, benim daha çok şiir üzerine, böyle hikaye üzerine, roman üzerine bu gibi e, şeyler yapıyordum.
Evet. Evet. Evet.
Daha sonra e, çocukluktan gelen bir ses yeteneğim de var.
Evet.
Çok şükür onda e, yani o da iyi.
Hı hı.
Tuttuk dedik şimdi bu şiirleri biz yazıyoruz. Bir de bir besteleme yönüne de gidelim, besteleyelim.
Beste, beste de size ait değil mi?
Kesinlikle evet, e, sözde beste de.
Evet.
Zaten ilk başlarda şöyle söyleyeyim, e, menajerimle biz bunu görüşüyorduk. Yani ta istişare ettiğimizde.
Evet.
Dedi ki başka bir sanatçının şarkısını alıp bu şekilde mi yorumlayalım?
Hı hı.
Daha sonra dedik hayır, bu olmaz. Yani bunun adı sanatçı olmaz. Onun adı ses sanatçısı olur ya da e, yorumlayan kişi olur.
Evet. Evet.
Yani sanatçı olmaz.
Yani girişte bir giriş yapıyorsak bizim olsun dediniz.
Kesinlikle. Yani şimdi bir eser ortaya koyacaksak bu her şeyiyle bizim olması lazım ki o zaman sanatçı ismi, o sanatçı kimliğini alalım yani.
Çok doğru. Doğru.
O şekilde
Peki isterseniz önce e, şeyi izleyelim, e, klibi izleyelim. Klibiniz çıktı.
olur, olur, çok güzel olur.
E, daha sonra inşallah e, sohbetimize devam edelim. E, klibi e, gir.
Evet.
Mutluluğu bulacaksan, bir başına yapacaksan, aşkımızdan kopacaksan, durma git git bakalım. Sana engel olamam, karşında duramam, gözlerine bakamam, durma git git bakalım. Sana engel olamam, karşında duramam, gözlerine bakamam, durma git git bakalım. Git boş bırak ellerimi, git boş bırak kalbimi, git sil gitsin sevgimi, durma git git bakalım. Açık olsun yolların, hep boş kalsın sol yanın, tutunacak bir dalın kalmasın, git bakalım. Sana engel olamam, karşında duramam, gözlerine bakamam, durma git git bakalım. Sana engel olamam, karşında duramam, gözlerine bakamam, durma git git bakalım. Git boş bırak ellerimi, git boş bırak kalbimi, git sil gitsin sevgimi, durma git git bakalım. Açık olsun yolların, hep boş kalsın sol yanın, tutunacak bir dalın kalmasın, git bakalım. Git boş bırak ellerimi, git boş bırak kalbimi, git sil gitsin sevgimi, durma git git bakalım. Açık olsun yolların, hep boş kalsın sol yanın, Tutunacak bir dalın kalmasın, git bakalım.
E, Git Bakalım isimli bir şarkıydı.
Hı hı.
Ben dinledim, hakikaten hayran kaldım. Çok güzel bir şarkıydı. Bunu siz kendiniz yazdınız.
Evet, sözü de, bestesi de aynı şekilde.
Bestesi de size ait.
Evet.
Peki beste yapmak kolay bir iş değil. Besteyi nereden öğrendiniz?
Kesinlikle doğrudur.
Ee,
Yani şöyle söyleyeyim, e, benim müzik hocam var, e, Yakup Hoca.
evet. Hayır, yani eğitimini aldınız.
Aynen, yani az da olsa e, o eğitimi aldık.
Çok güzel.
E, yani biraz notalarla aramız iyi, kulağımız da var. Yani çok şükür o yetenek de var.
Çok güzel. Evet.
E, kulak da olduğundan dolayı onu bir şekilde böyle bir, bazen böyle ilham mı dersiniz artık şairler için mesela, edebiyatçılar için bir ilham gelir böyle besteyle ilgili, tınlatırsınız birkaç bir şey böyle.
Tabii elbette. Çok güzel. Çok güzel. Eyvallah.
O şekilde geliyor.
Peki bundan sonra mesela bir hafta oldu mu?
Ee, evet yani yayınlandı geçen pazartesi zaten aynı.
Bir hafta. Ve gerçekten çok iyi tepkiler geliyor. Hani beklenmedik bir şekilde.
Bunu açıkçası zaten söyleyeyim. Biz de ilk başlarda e, yalan yok, bu kadar bir tepki beklemiyorduk.
Evet. Beklemiyordun değil mi? Evet.
Çok şükür yani halkımızın teveccühü e, bize bir özgüven verdi.
Çok güzel. Hakikaten çok güzel.
E, ve milletimizin gerçekten neyi dinlemesi gerektiğini öğrendik. Gerçekten milletimiz neyi dinleyeceğini çok iyi biliyor.
Evet. Hakikaten öyle. Bir de e, mesele şu. Hani e, toplu bir şekilde insanlar e, daha önceki mesela kulaklarına aşina oldukları o müziği verebilmişsiniz.
Ne?
Hani nedir? Arabesk değil, işte fantazi müzik değil. İkisi arasında bir şey.
Evet, slow arabesk yani daha çok o tarzda.
Slow gerçekten çok güzel. Peki bundan sonra ne yapacaksınız? Yani yeni şarkılar var mı?
Tabii, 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 tabii.
Ve bekliyorsunuz değil mi?
Yani şöyle söyleyeyim, şu an elimizde sekiz parçamız var. Onların da besteleri hazır, sözleri hazır.
Oo, çok güzel.
Ee, bunlar inşallah yani takipçilerimiz yok, e, değişik tarzlarda olacak.
Hep bu tarz mı yoksa değişik tarzlarda da olacak? Çok güzel.
Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi günümüzün gençleri biliyorsunuz biraz böyle hareketli müziğe, aynen hareketli müziğe meyilli.
Evet, Z kuşağı. Ama onlara da sizin bir hitap etmeniz lazım artık. Değil mi?
Evet, yani kesinlikle.
Yani hareketli bir müzik.
Evet, evet. Bir dahaki Arapça bilmiyoruz, bakalım inşallah.
Arapça olacak mı? <laughs>
E, şöyle söyleyeyim yani hayırlısıyla bir hayran kitlemiz olsun, bir izleyici kitlemiz olsun.
Ben isterim. Tabii inşallah. Evet.
Ondan sonra Allah'ın izniyle istedikleri yönde o şekilde biz hazırlamaya çalışacağız yani.
İnşallah. Çok güzel. <clears throat> Ben e, Ayasofya kitabından da söz etmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Ben ilk o kitabı yazdığınızda ben paylaşmıştım.
Evet.
Ama beklemiyordum gerçekten, hani bir yazarın daha sonra bir de ses sanatçısı olarak ortaya çıkması beni gururlandırdı daha doğrusu.
Bu Ayasofya açıldığı günlerdeydi değil mi? O zaman açılmıştı.
Hı hı. O güne özel e, olarak yani bu kitabımızı yazdık ve paylaştık.
İşte evet.
Şöyle söyleyeyim, yani şiirler önceki yıllardan e, aynen önce iki bin on dörtte başladım ben ilk şiirime.
Evet. Evet, bazıları önceki yıllardan. Ha, yani Ayasofya'nın açılmasına hasret duyulan bazı şiirler var.
Evet. Heh.
Bir de açıldığı günlerde e, evet, çok güzel.
İthafen diyelim yani. Biliyorsunuz o şeye sevindik yani bir Müslüman olarak, bir e, vatandaş olarak.
Harika elbette. Ya bizim hayalimizdi. Siz belki doksan altılılar bilmezsiniz ama biz doksanlı yılları gerçekten yaşadık.
Evet. Doğrudur.
Ee, ben diyordum ki hani rahmetli Necmettin Erbakan Hoca Ayasofya açılacak açılacak bir umut vardı hep. Ee, hamdolsun açıldı ve e, bir şiiriniz var burada. O günle ilgili galiba.
Doğrudur.
Müminlerdir neferin, hayalil, hayalisin her ferin, kutlu olsun zaferin ey güzel Ayasofya. Bitti işte hasretin, vatan içre gurbetin, başlasın kerametin ey güzel Ayasofya. İnlesin ezanların, şenlesin, şenlensin kubbelerin, beyaz güvercinlerin konsun ey Ayasofya. Fethin anahtarısın, ceddin iftiharısın, gönüllerin harısın, kandilsin Ayasofya. Bir adın Fatih Sultan, diğer Ulubat Hasan, ilelebet dalgalan bayraksın Ayasofya. yirmi dört sıfır yedi iki bin yirmi demiş. Çok güzel bir şiir anlatmışsınız bunu.
Açıldığı gün. Evet.
Ve gerçekten o günün duygularını gerçekten muhteşem bir şekilde ortaya koymuşsunuz. Kuşlar uçun dört bir yana, haber salın insanıma, son gelecek feryadına şarkımız başladı bizim. İslam'ın son neferleri bozacaktır hileleri, son yazacak filmleri, filmimiz başladı bizim.
Evet, bu da bir...
Muhteşem bir şekilde. Peki bu şiirlerden şarkılar ya da bu tür e, şeyler yapacak mısınız?
Evet, o projeler var. Zaten genellikle şiirlerimin daha çok e, bestelenmesi yönü, yani taraftar o, o şekilde çalışmalar yapıyoruz.
Evet. Evet.
E, daha verimli olacaktır. Ya şimdi şöyle bir şey, kitap güzel eser olarak yani biz de mesela, ama acı bir gerçek var ki toplumumuz genel olarak okumuyor.
Okumuyor. Okumuyor maalesef.
Yani o şekilde ulaşmaya çalışıyoruz.
Aslında sosyal sosyal medyadan mı paylaştık? <laughs>
Evet, o şekilde ulaşmaya çalışıyoruz gençlerimiz olsun.
Evet.
E, diyoruz ki şiirlerimizi bu kez besteleyelim. Ses yeteneği de aynen bunu da bir kullanalım.
Böyle duyuralım yani. Evet.
Ee, bu ilk şiirde bu aldığımız ve şey bu ilk şarkıda aldığımız bu tepki gerçekten bize bir özgüven verdi.
Hakikaten çok güzel.
Ee,
Yani tepkiler, ben şu, şu an otuz beş bin falan mı değil mi tıklanma?
şu an yüz otuz bini geçti.
yüz otuz bin maşallah.
Aynen an itibariyle yüz otuz bini geçti.
Ve daha altıncı günündeyiz.
Ben ilk gün baktığımda otuz beş binleri görünce bu patladı dedim, tamamdır.
Evet. Doğrudur, doğru.
Ya şimdi biz Urfalı olunca herkes normaldir diyor. Yani Urfalı sonuçta var.
Zaten aynen bunu şeyde de aynı şekilde e, yani kime söylesek Urfalısın yaparsın.
Değil mi? Şaşırmıyor.
Evet, Urfalısın yaparsın.
Urfalısın tamamdır diyor artık yani.
Bu sizde var deniliyor yani.
Ben Antalya'da dedi ki arkadaş sizin eşekleriniz bile yanık anırır. <laughs> Ulan dedim bu laf nereden çıktı?
Evet.
Dedi e, sesleriniz güzel e, gerçekten ama e, sizin sesin yanında notayı biliyor olmanız ve o, o ahengi vermiş olmanız çok güzel.
Evet.
Bundan sonraki projelerinizi bekliyoruz gerçekten. Benim de bugün sesim subhanallah.
Evet.
Herkeste grip var, bende de var. E, affedersiniz bu konuda. Evet, sizin görüşleriniz mi?
Yani hayırlısıyla e, projelerimiz var, çalışmalarımız var. Daha iyileri gelecek, daha iyileri gelecek.
İnşallah.
Ama öncelikle teveccüh çok önemli. Yani halkımızın bizi desteklemesi, daha çok izlemesi, daha çok dinlemesi, paylaşması, sosyal medya platformlarımızı takip etmesi, e, YouTube olsun mesela kanallarımıza abone olması, e, Facebook üzerinden, TikTok üzerinden bu gibi e, bizleri takip edip e, destekleyip paylaşmaları bizim için çok önemli.
Evet. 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 Tabii. Tabii. Paylaştınız mı siz bunları bu mecralarda?
Evet, e, hepsinde var.
Paylaştınız.
Zaten tüm dijital platformlarda, yani YouTube olsun, e, Fizy, Spotify, Deezer, Mood, e, Instagram, Facebook, yani bütün sosyal medya platformlarında şu an mevcut yani bu şarkımız.
Hepsi. Siz normalde normalde şu an e, hala hazırda öğretmenlik görevine devam ediyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Yani e, görevinizi bırakmış değilsiniz, görevinizin başında.
Yok. Ya ben e, her zaman şunu söylerim. Yani benim ben eğitimciyim.
Asıl helal olsun.
Yani bu en önemlisi bu.
Tabii en önemli ve en çok iftihar duyduğunuz meslek eğitimcilik olması hasebiyle.
E, aynen. Kesinlikle. Yani nere, nerelere gelirsek de Rabbim inşallah yolumuzu açık eder.
Türkçe öğretmenisiniz.
Evet. Nerelere gelirsek
Bu da çok önemli. Yani Türkçeyi iyi kullanmak ve Türkçeyi iyi kullanmayı öğretmek de önemli.
kesinlikle.
Nerede görev yapıyorsunuz?
Şu an Adıyaman e, Gölyurt'ta görev yapıyorum.
Adıyaman.
Gerger Gölyurt'ta.
Evet. Nasıl eğitimle e, sorunun, yani eğitim sorunları falan onları gözlemleyebiliyorsunuzdur mutlaka.
Kesinlikle evet. Ya şöyle şu an e, yani gayet memnunuz.
Evet.
E, bir sıkıntı yok çok şükür.
Çok şükür.
E, genel itibariyle iyi yani.
Evet. Peki e, bu beste yaparken nelere dikkat edersiniz? Ben çok merak ediyorum gerçekten. Ben de bazen karalarım ama diyorum ki mesela bunun bestesini yapsam e, ben e, hep <laughs> uzun <laughs> uzun hava herhalde gelir aklıma.
Evet. Evet.
Başka bir şey gelmez. Buna nasıl dikkat ediyorsunuz? Yani mesela bu şarkı şöyle olmalı.
Kulak çok önemli Ali Hocam.
Ha.
Kulak gerçekten yani ses, ses kulağı derler. Yani kulak varsa onu bir şekilde oturtuyorsunuz.
Nasıl söyleyeyim?
Aynen bu Ya önce zaten e, beste hazır ol bana göre tabii. Şimdi her her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır.
Söz hazırdır önce. Tabii.
Önce sözü hazırlarım ben. O söze nasıl bir beste gider?
Değil mi? Yani hani uzunluğu, kısalığı o mu belirliyor?
Aynen. Nasıl bir beste gider? Heh. Aynen. Nerelerde vurgulamam lazım? Nerelerde çıkmam lazım? Nerelerde inmem lazım?
Peki burada nota ne kadar önemli? Mesela do, re, mi, bunlar sesler midir?
Evet. Yani e, bunlar belirleyici, en önemli zaten müziğin temeli yani.
Temeli.
Bunlar kesinlikle.
E tabii biz bilmediğimiz için nasıl yapılıyor?
O evet.
Mesela do derken işte burada do olacak, burada mi olacak mı?
E,
Yoksa siz zaten terennümü yapıyorsunuz.
terennüm yaptıktan sonra şeye geçiyor.
Ha, onlar ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Önce terennüm olması lazım.
Anladım.
Bir ilham deriz ya.
Çok güzel.
Gelmesi lazım. Şöyle bir müzik kulağımızda bir çınlaması lazım. Nasıl o? Ha, bu şekilde.
Nasıl olacak? Evet.
Yani ondan sonra notaya dökülüyor.
Peki birilerinin karşısında mı söylüyorsunuz? Acaba nasıl oldu? Eğer o karşıdan bir onay alırsanız mı? Evet tamam bu şarkı bu şekilde, bestesi de bu şekilde olmalıdır mı? Yoksa bunun bir bilenleri mi var? Tamam böyle olmalı.
İstişare ettiğim bir ekibim var yani sağ olsunlar.
Hepsi de müzikten anlayan.
Kesinlikle. Kesinlikle aynen.
Kendileri e, bunu yaparken hani hayır şurada olmamış dedikleri mesela. Ne mesela ne gibi?
Tabii noktalar var. Ya olumsuz eleştiriler olur. Mesela nasıl söyleyeyim işte e, burada daha ya kelime itibariyle mesela kelimeyi değiştirmen lazım. Bu notaya uymamış, bu e, beste bestenin ruhuna uymamış.
Ha. Uymamış. Uymamış.
Bu şekilde mesela.
Şurası uzun gelmiş, şurası kısa gelmiş.
Heh, aynen. Yani ona müdahale edebiliyorlar ve o eleştiriler veya o yorumlar benim için çok değerli, çok kıymetli oluyor yani.
Anladım. Mesela şiirde vezin diye bir şey var. Ölçü.
Evet, aruz vezni, ölçü kesinlikle.
Ölçü.
Ne?
Burada da var değil mi bu ölçü?
Kesinlikle.
Bu ölçü ses, hece ölçüsü.
Burada işte beste bizi tutuyor.
Hece.
Be, hece ölçüsü de var.
Evet.
Müzikte şimdi günümüz sanatçılarına bakıyoruz mesela hece yok.
Evet.
Serbest şiir gibi böyle.
Evet.
Yani yazıyor aynen sadece yani şey yapmıyor mesela.
Basit. Ben hatırlıyorum mesela bize. Ne? Evlerinin önü çalı, çalının kırılmış dalı.
Evet.
Bu, <laughs> bu tür söylüyorlardı.
Bunda gene hece ölçüsü var.
En azından yok, en azından şey var.
<laughs> Evet.
Hem hece ölçüsü hem kafiye.
Kesinlikle.
Ama son zamanlarda çıkanlar gerçekten ne kafiyesine bakıyor. Bazıları da zaten üretilmişi tüketiyor. Üretim yok.
Evet.
Burada üreten, söz üreten, beste üreten sanatçılarımızın olması ve bu sanatçıların özellikle ovamızdan çıkması öncelikle bana gurur veriyor. Siz bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Siz günümüz deyince çok özür dilerim, buna bir şey yapayım da gerçekten yani şunu söylemek lazım.
Evet.
Biz belki seksenli yılları, doksanlı yılları görmedik.
Hı. Evet.
O zaman da gerçekten şarkılarda bir edebiyat vardı.
Üret. Tabii.
Yani bir etkileyicilik vardı yani.
Üretim var, edebiyat tabii elbette.
Çok özür dilerim yani bir eleştiri olacak günümüzün sanatına.
Tabii.
Yani edebiyat yok.
Yok.
Gerçekten ya sadece işte
Bunu bir Türkçe öğretmen olarak söylüyorsunuz değil mi yani?
evet, evet bunu bir yani edebiyat edebiyata ilgi ilgisi olan biri olarak söylüyorum yani.
Çok güzel. Duyan biri. Evet. Neden yok? O ruh niye gitti?
Onu ben şuna yorumluyorum. Şimdi önceki yılların sanatçıları daha çok halkın içinden, halkla iç içe, halkın sorunlarına değinen.
Evet. Hmm. Şimdi ise aristokrat.
Bir nevi şu an koptuk biraz, uzaklaştık yani.
Önemli bir.
Sanatçımız halktan uzaklaştı. Kesinlikle önemli.
Hmm.
Yani günümüzde ben şunu söyleyeyim mesela, eğer bir sorun varsa, bir dert varsa onu işleyeceğiz. Halkın sorunlarına inmek lazım. Halkın içinden olmak lazım.
Bu fil, bu fil dişi kulelerden bakarak bu halkın sorunlarına eğilemezsiniz.
Kesinlikle.
Halkın içerisinde olacaksınız ve halkı yansıtacaksınız. Daha önceki filmler de bu şekildeydi. Değil mi?
Şiir de bu şekilde.
Şiir de bu şekildeydi ve halkın o anki acılarını, hasretini, isteğini, aşkını ortaya koyuyordu.
Edebiyat da bu şekilde. Evet. Kesinlikle. Aynen öyle.
Günümüzde aşk yok. Herhangi bir şey yok, hasret yok.
Evet.
Salla gitsin. Bu şekilde gidiyor ve hakikaten.
Kafası. Evet.
Peki bundan sonra aslında ben müziğin olurunu bu insanlara anlatacağım diyecek kadar iddialısınız inşallah.
İddialıyız. İddialıyız. İnşallah Rabbim yolumuzu açık eder.
Rabbim inşallah yolunuzu açık eder.
Ee, milletimiz de bu konuda bize teveccühünü gösterir, desteğini verir.
Evet.
En güzel şekilde yansıtacağımıza inanıyoruz yani.
Çok güzel. Ee, aslında burada size bir şarkı söyletmek isteriz ama bilmiyorum sesi nasıl bu durumda.
Sıkıntı yok.
Ee, o az önce klibini, e, sesini veremediğimiz e, şarkıyı, evet, bir nakarat kısmını tabii arkadaşlar bunu verirken e, emin olun siz İsmail Bağış e, yazarsanız YouTube'a, YouTube'da İsmail Bağış e, yazdığınız takdirde onu müziğiyle birlikte dinleyeceksiniz.
Şarkının nakarat kısmını bir şey yapalım olduysa.
Ama şu an kendisinden canlı olarak alalım ve programa öyle son verelim inşallah. Buyurun.
Git boş bırak ellerimi, git boş bırak kalbimi, git sil gitsin sevgimi, durma git git bakalım. Açık olsun yolların, hep boş kalsın sol yanın, tutunacak bir dalın kalmasın git bakalım.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Ben e, ilk dinlediğimde ben inanın beklemiyordum.
Evet.
Önce bir müzik geldi. Vallahi dedim müzik iyi. Eğer ses ve yorum da bu kadar güzelse oldu bu iş ama bizden çıkmaz diye düşündüm. Yani <laughs> önünüzde söylüyorum bunu. Fakat bir başladı, aman Allah'ım dedim muhteşem. Gerçekten izlemenizi tavsiye ediyorum. İsmail Bağış yazarsanız YouTube'dan e, izleyebilirsiniz. Son sözlerinizi alalım. Söylemek istediğiniz, vatandaşa, halkımıza söylemek istediğiniz bir şey varsa alalım inşallah.
Şunu bir söylemek lazım. Artık e, İsmail Bağış benlikten çıktı.
Evet. Evet.
Yani aynı şekilde biz bizliğe geçti.
Halkın. Evet. Çok güzel.
Yani Urfa topraklarının Türkiye'ye veya tüm dünyaya hayırlısıyla armağan ettiği bir hediye.
Evet. Çok güzel. Tanıtılması yönünde de bu konuda da uğraş vereceğinizi söylüyorsunuz.
Evet. Ee, kesinlikle yani şunu e, söyleyeyim, artık bu halkın bir değeri haline gelmiştir.
İnşallah.
Ee, on dokuz Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibariyle.
Bütün sanatçıların aslında böyle bir çok güzel. Bu, bu şekilde yani bu sorumluluk bilinci içerisinde insanların davranması gerektiğini düşünüyorum. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bundan sonraki hayatınızda sizi destekleyeceğimize emin olun.
Çok sağ olun.
Vatandaşlar olarak ben sizi destekleyeceklerine canı gönülden, çünkü bu millet birçok insanı baş tacı etmiştir, birçok insanı desteklemiştir.
Allah şahit olsun.
Fakat bu insanlar bazen işte birazcık tanındığı zaman e, halktan kopup gitmiştir. İnşallah siz kopmayacaksınızdır.
O konuda zaten e, günde, bugünlerde kulağımı çok tırmalayan bir söz var.
Evet. Değil mi?
İşte ünlü olacak bizi unutacak, ünlü olacak bizi unutacak.
Ne gibi? <laughs> Siz yine iki ağızda mı oturacaksınız?
Yani iki ağız kesinlikle.
İki ağız sizin doğduğunuz memleket.
Evet. Orası benim memleketim, orası benim hay, yani Urfa olarak da aynı şekilde.
Evet.
Ee, yani bu topraklar benim için çok kıymetli yani.
Bu arada iki ağız sevgili seyirciler, iki ağız Şanlıurfa'nın merkez Haliliye ilçesine bağlı iki ağız mahallesi, kırsal mahallesi, Arapça Çağız denir. Kendisi o köyden, benim de akrabam sayılır.
Evet.
Bu yüzden gururum daha da fazla. Ha, akrabası diye çıkarmış demeyin. Herhangi bir sanatçı olsaydı, Urfalı ya da herhangi bir yerden olsaydı yine aynı şekilde bu güzellikte söylemiş olan birisi olsaydı yine baş tacı ederdim. Ee, İsmail Bağış, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Yayınımıza katıldınız. Ee, yani bugün gitmeniz gerekiyordu ama yayınımız için beklediniz.
Evet.
Size çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Sevgili seyirciler, bugünkü konuğumuz İsmail Bağış'tı.
Çok teşekkür ederim.
Ee, gelecek hafta başka bir konukla, başka bir konuyla görüşünceye dek hoşça kalın diyorum. Selamun Aleyküm.